Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarımız için hazırladığım hem görüntüsüne hem de lezzetine bayılacakları sürpriz dondurmalı yumurta tarifini paylaşacağım. Öncelikle kullanacağımız yumurta kabuklarını hazırlamakla başlayalım. Yumurtanın üst kısmını kaşık yardımı ile dikkatlice kıralım. Kırılan kabuklarını alarak küçük bir delik açalım. Sonra da ters çevirerek yumurtanın içini bir kaba dökelim. Kahvaltılarda kullandığınız yumurtaları bu şekilde yaparak kabukları sabunlu ve sirkeli suda güzelce yıkadıktan sonra ters çevirerek kurumaya bırakalım. Kuruduktan sonra dolapta muhafaza edelim. Hazırlamış olduğum dondurma ölçüsü on iki adet yumurta yapıyor. Her yumurta kullandığınızda bu şekilde yaparak toplayabilirsiniz. Dondurmayı hazırlamak için tencereye iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı rondodan geçirerek toz haline getirdiğimiz petibör sade bisküvi, iki yemek kaşığı süt tozu, birer yemek kaşığı nişasta ve un, yarım su bardağı toz şeker ve bir paket vanilya alarak iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra tenceremizi ocağa alarak orta ateşte kaynayana kadar karıştıralım. Göz göz olup kaynamaya başlayınca ocağı kısarak dört beş dakika kadar karıştırarak pişirelim. Piştikten sonra ocaktan alarak üzerini naylon poşetiyle kapatalım ve ılımaya bırakalım. Dondurmamız ılıyınca naylon poşeti üzerinden alarak yaklaşık üç dört dakika kadar mikser ile karıştıralım. Daha sonra iki yemek kaşığı yoğurt veya labne kullanabilirsiniz. İlave ederek mikser ile iki üç dakika kadar karıştıralım. Dondurmamızı sıkma torbasına dolduralım ve yumurtaların içlerini dondurma ile dolduralım. Hepsini doldurduktan sonra her birine dondurma çubuğu koyalım. Difrize alarak on iki saat difrizde bekletelim. Süre sonunda dondurmamızı difrizden alalım. Yumurtaları daha kolay soyabilmek için ister beş dakika bekletin veya isterseniz avuçlarınızın arasına alarak ovuşturabilirsiniz. Daha sonra soyarak yağlı kağıdın üzerine dizelim.
Mikrodalgada veya benmari usulü çikolata eritelim. Çikolatayı bardağa alarak dondurmamızı içine daldıralım. Birkaç saniye elimizde tutarak donmasını bekleyelim. Dilerseniz hazırlamış olduğunuz tüm yumurtaları çikolatayla kaplayarak difrizde saklayabilirsiniz. Veya servis edeceğiniz kadarını yapın, kalan dondurmaları kabuklarından ayırmadan difrizde saklayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.